Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size yumurtalı ıspanak kavurması yapıyorum. Biraz zeytinyağı koydum, biraz sıvı yağ koydum. Ve suya bir tane soğan doğradım jülyen olarak. Evet, soğanlarımız kavrulana kadar soğanımızı kavuruyoruz. Evet, ocağımın altını kısıyorum biraz. Biraz salça koyuyorum. Yarım tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Yarım tatlı kaşığı karabiber koyuyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber koyuyorum. Çünkü ıspanağım iki kişilik yapacağım şimdi. Az yaptığım için. Evet, salçamız kavruluyor. Ve güzel nefis de kokular geliyor. Acı seviyorsanız fazla biraz biber koyabilirsiniz. Evet, ıspanakları e, ikiye, benim ıspanaklarım küçük, ikiye böldüm. Ve birkaç dal da maydanoz doğradım içerisine. Güzel bir tat veriyor. Arzu ederseniz dereotu da çok güzel oluyor. Benim dereotum olmadığı için maydanoz koydum. Evet, kapağını kapatalım. Biraz pişmeye bırakalım.
Evet, bakın çok güzel oldu. Ben bunu yıllardır yaparım. Hafif bir su koyalım. Çünkü uzun doğradığım için biraz daha güzel pişsin. Evet, beş dakika pişirelim. Evet, bakalım. Gayet de güzel pişti ıspanağımız. Şimdi ıspanağımızı iki top haline getiriyorum böyle. İki tane yumurta kırıyorum üzerine. Çok az bir tuz atıyorum. Çok az bir pul biber atıyorum içerisine. Ve kapağını kapatıyorum. Yumurtalarımızın pişmesini bekliyoruz. Evet. Of, güzelliğe bakın, güzelliğe. Nefis olmuş. Mis gibi de sosları var. Evet, bu yumurtayı çiğli seviyorsanız az pişirebilirsiniz. Çok nefis oluyor arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Evet, ocağımın altını kapatıyorum şimdi. Evet, şimdi servis tabağıma alıyorum arkadaşlar. Bakın. Evet, yumurtalı ıspanağımız hazır oldu. Çok nefis oldu. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.